Partinin tüm yetkilileri Gürsel Tekin'e gelme dedi. Ama Gürsel Tekin Saygı Öztürk'e konuşmuş. Aktardı biraz önce. Ee, çekilmeler var heyetten. Bir kişi bile yeter demiş. Yani tek başıma bile yeterim demeye getirmiş aslında e, bir yanıyla. Tüm bunları Y S K kararıyla birlikte bir araya getirdiğinizde size göre fotoğraf nasıl bir fotoğraf Hüseyin Bey?
Teşekkür ederim. Ee, şimdi aslında şunu söyleyerek başlamayı arzu ederim. Biz biraz eski Türkiye alışkanlıklarıyla yeni Türkiye'yi anlamlandırmaya çalışıyoruz. Hı. Bu da bir kakafoni yaratıyor doğrusu. Ee, biz yasama, yürütme, yargının ayrı olduğu on sene kadar öncesinin, yani eksikleriyle birlikte Türkiye'si üzerinden bugün yorumlar yapıyoruz. Diyoruz ki Yüksek Seçim Kurulu o konudaki tek karar merci olarak ve nihai karar merci olarak bakın ilçelerin önünü açtı ama ildeki kararı da Cumhuriyet Halk Partisi'ne reddetti. Hatta ilçelerin önünü açması biraz muhalefeti sanki gönlüne su serpmiş gibi bir atmosfer oluştuğunu görüyorum. Diğerinin de daha sonra değişebileceğine dair de bir umudun beslenmesine dair bir siyasal pozisyon aslında Y S K'nın yaptığı. Şimdi şunu net olarak ifade etmek lazım Senem Hanım. Türkiye on sene önceki Türkiye değil. Hatta dokuz sene, sekiz sene önceki Türkiye'de değil. Biz bir süreç yaşıyoruz. Bu sürecin sonunda gittiğimiz yer de Türk demokrasisi açısından hüzün verici bir nokta. Aslında bugün yaşadığımız şey Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan dokuz yıl kadar önce Milliyetçi Hareket Partisi'nde yaşanan şeyler. Ne olmuştu o zaman? O zaman seçim başarısızlığı sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi içinde parti içi muhalefet kongre talep etmişti. Bariz bir şekilde çoğunluğu sağlamışlardı ve o zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nde olan şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekillerinden Cemal Enginyurt marifetiyle Sivas'ın on bin nüfuslu Gemerek ilçesine müracaat edilmişti mahkemesine ve oradan çıkartılan bir kararla, Cemal Bey'in başvurusu üzerine çıkartılan bir kararla e, o kongre süreci akamete uğratılmıştı. Dolayısıyla parti içi muhalefetin partiden dışlanması ve demokrasiyi parti içinde işletmesi yargı eliyle, iktidar marifetiyle engellenmiş olarak algılanmıştı. Daha sonra malumunuz ayrı bir parti kuruldu. İYİ Parti böyle ortaya çıktı iki bin on yedide. Şimdi gelinen noktada denilebilir ki ama Özgür Bey seçildi, seçilme sürecine müdahale edilmedi. Benim o konudaki kanaatim şudur. Özgür Bey'in seçilmesini iktidar beklemiyordu. İktidar için sürpriz oldu. Hatta kamuoyundaki yaygın kanaat de Kemal Bey'in seçileceği yönündeydi. Dolayısıyla Kemal Bey seçilseydi iktidar açısından bir problem bu manada, siyasal manada olmayacaktı. Dolayısıyla sürece iki bin on altı M H P'de olduğu gibi doğrudan yargı eliyle o zaman müdahale etmemişlerdi. Ama şimdi e, mesele değişti. Özgür Bey seçildi. Yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir patlama yaptı. yüzde kırklara yaklaştı neredeyse. Hem de çok uzun, on yıllar sonra yaklaştı. Yani neredeyse kırk küsur yıl sonra.
Dolayısıyla Tayyip Bey bunu ciddi bir varoluşsal tehdit olarak kabul etti. Kabul ettiği için de e, M H P'de yaptığı ya da e, önünü açtığı operasyonun benzerini şimdi düğmeye bastı ve on dokuz Mart'tan sonra gerçekleşti. Şimdi de tabii Cumhuriyet Halk Partisi camiasında Gürsel Tekin gibi tanınmış, İstanbul'da il başkanlığı yapmış, partide üst düzey görevler almış bir insanın e, bu meselede anlaşılıyor ki oldukça gönüllü bir şekilde e, iktidarla aynı safta yer alması bir sükût hayale yol açıyor. Ama ben e, bunun bir hayal kırıklığına yol açmasını çok doğrusu doğru bulmuyorum, rasyonel bulmuyorum. Çünkü siyasal partiler çok kalabalık organizasyonlardır. Yani milyonlarca üyesi vardır çoğu partide ya da seçmeni vardır. O milyonlarca insan içinden ya da yüzlerle binlerle ifade edilen siyasal elitler içerisinden şahsi ajandası nedeniyle çok enteresan pozisyonlara giren siyasi elitler olabilir. Gürsel Tekin'in pozisyonu buna benzer bir pozisyondur. Bakınız, Türkiye'de bizim yaptığımız, Toplum Çalışmaları Enstitüsü'nün yaptığı saha çalışmasında gördüğümüz net bir tablo var. Milletin, Türk milletinin Türkiye'deki resmi kurumlara olan güveni çökmüş durumda. Bunun istisnası yok Senem Hanım. Yani bu Türk Silahlı Kuvvetleri, işte polis teşkilatı, meclis, bunlar nispeten yüksek çıkardı önceden. Şimdi bunlar da çok aşağıya inmiş vaziyette.
Evet, doğru.
Maalesef, üzülerek söylüyorum. Şimdi dolayısıyla e, yasama, yürütme, yargının birleştiği ve adına artık Cumhurbaşkanlığı dediğimiz şeyde hala Yüksek Seçim Kurulu'nun vereceği bir karar, birinci derece, istinaf, işte Yargıtay vesaire bel bağlayan bir politika inşasını doğru bulmam. Suat Bey'in söylediğine katılıyorum. Suat Bey de bunu ifade etti anladığım kadarıyla. Tabii ki başka planlar yapılmalı, mevcut kurumlara güvenmemek lazım. Benim durduğum yerden baktığımda ben şöyle görüyorum. Muhalefetin güveneceği bu pozisyonda ve bu senaryoda, ana muhalefeti kastederek söylüyorum özellikle, C H P'nin güveneceği sadece millet var. E, milletin de muhalif olanlarının güveneceği sadece bu işte direniş ortaya koyan Türk demokrasisi adına muhalif partiler var. Bu ikisi arasındaki güven ilişkisinin tezahürü de ancak anayasanın doğrudan e, halka verdiği kendi demokratik hakları olan e, meydanlarda kendi hakkını, kendi sesini yükselterek savunması meselesidir. on dokuz Mart'tan sonraki günlerde yükselen bu sesin desibelinin e, yüksekliği nedeniyle İ B B'ye kayyum atanamamıştır. Ama sonraki süreçte bu yayılmıştır. Bir eleştiri de şuradan yöneltmeme izin verin lütfen. Cumhuriyet Halk Partisi'nin açılım meselesinde, yeni açılım meselesinde aldığı meseleye karşı olmayan pozisyon nedeniyle on dokuz Mart sonrası haftalarda o meydanları dolduran gençler, ki biz ona dair de Türkiye'deki en önemli araştırmayı yaptık. Milliyetçi, Atatürkçü hassasiyetleri çok yüksek olan, yüzde doksanın üzerinde katılımcıları otuz yaş altında gençlerden oluşan bir kitleydi o. O dinamik, o sesini yükselttiği için İ B B'ye kayyum atanmasını engelleyen kitle, açılım sürecindeki Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı komisyona katılma da dahil olmak üzere pozisyon nedeniyle e, üzülmüş, kırılmış vaziyette.
Şimdi Özgür Bey zaman zaman diyor ya meydanlara çıkabiliriz ama evimize dönmeyebiliriz diye bunu bir siyasi enstrüman olarak kullanıyor. Ben e, durduğum yerden gördüğüm şeyi ifade etmek istiyorum fikir namusu adına. on dokuz Mart'tan sonra yüz binler, milyonlar, e, kitleler, özellikle gençler sokakta, meydanlardaydı Türk demokrasisi adına doğru bir şekilde. Ama o kitlenin önemli bir kısmı, gençler özelinde söylüyorum, sükût hayale uğramış vaziyette. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni açılım meselesinde aldığı pozisyona ciddi eleştiriler yöneltiliyor. O kitlenin dinamik olarak yeni bir sokak, meydan, demokratik eylem sürecinde eski coşkusuyla katılma ihtimalini şu an düşük görüyorum ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin o kitleyle barışmaya ihtiyaç duyduğu kanaatindeyim.
Hüseyin Bey, burada size döneceğim. Ee, Ahmet Taşgetiren'in yazısını okudum. Okudunuz mu o yazıyı bugün?
Ben okumadım.
Evet. Şöyle, e, Refah, Fazilet ve AK Parti sürecini hatırlatmış.
Okumadım.
Yenilikçiler, gelenekçiler. Başlık şu, yeni bir siyaset dalgası çıkar mı? Şimdi diyor ki burada, şöyle bir bölüm var. Ee, aynen okuyayım size. Ee, Ahmet Taşgetiren'in yazısından. Anlatıyor bazı süreçleri. Yoksa AK Parti zemin kaybetmenin getirdiği telaşla ve bilinçsiz biçimde C H P içindeki bu yeni ekibi kendisinin yaşadığı sürece zorlayan bir misyon mu üstlendi? Şöyle bir görüş var. Milli görüş siyaseti kendi içinde tutarlı sıkı dokunmuş yapısıyla geniş kitlelere ulaşamazdı. AK Parti olayı gömlek çıkarma eylemiyle kitlelere açıldı ve karşılık buldu. C H P birinci parti olmayı kırk yedi yıl sonra başardı. O da yüzde otuz altı oyla. Belli ki geniş kitlelerin C H P çizgisine bir rezervi var. Tamam, tıpkı milli görüş gibi C H P'nin tarihi çizgisinin de alıcısı var ama o çizgiyle asla barışamayacak bir kitle olgusu da mevcut. Dolayısıyla diyor ki C H P acaba yeni e, yani C H P'den çıkacak Özgür Özel ve ekibininle birlikte C H P'den çıkacak, ayrışacak o parti aslında siyasete yeni bir dalga, yeni bir açı, yeni bir heyecan, yeni bir söylem getirebilir mi? Nasıl bir soru sizce Hüseyin Bey?
Şimdi aslında makul ve rasyonel bir metin olarak gördüm Ahmet Bey'in yazısını. Şimdi siz okuyunca. Şimdi giriş bölümünde izah ettiğim gibi eğer hakikaten Kemal Bey seçimi kazansaydı muhtemelen Ekrem Bey ve arkadaşları bir parti kurmak durumunda kalabilirlerdi. Kongreyi kazandıkları için kurmak durumunda kalmadılar. Ama şimdi yargı marifetiyle sürece müdahil olunuyor gördüğümüz kadarıyla, görebildiğimiz kadarıyla. Bu süreçte hakikaten Kemal Bey olur ya da başka birisi.
Yargı marifetiyle sürece müdahil olunur ve delegasyonun iradesinin dışında yeni bir süreç başlarsa, yani yeni süreçler, delegelerin tekrar belirlenmesi, orada yargı gücüyle o süreçlere aktif müdahale edilmesi iktidar tarafından vesaire, tabii C H P'yi bildiğimiz C H P olmaktan çıkarır. C H P bildiğimiz C H P olmaktan çıkarsa Ekrem Bey, Özgür Bey C H P'de kalıp parti içi mücadeleyi sürdürmek mi isterler, ayrı bir parti mi kurmak isterler? Bunu konuşmak için henüz erken. Henüz erken demekle beraber mahkeme kararı eğer bir kayyum atanması şeklinde tezahür ederse on beşinde ya da sonraki bir dönemde, ama uzun olacağını zannetmiyorum bu olayın netleşmesinin. Bu erken dediğim şeyler çok hızlı bir şekilde masaya gelebilir ve bunları konuşmak durumunda kalabiliriz. Şimdi buradaki en önemli şeylerden bir tanesi şu. Ee, yine başta ifade ettim, eski Türkiye dinamikleriyle yeni Türkiye'yi e, algılamaya çalışıyoruz. Tabii her şeyin yenisi daha modern gibi görünüyor ama bu eski Türkiye bizim yeni Türkiye'den daha moderndi pek çok bakımdan. Dolayısıyla bu eski yeni dikotomiye yol açmasın lütfen. Şimdi yeni Türkiye'de bizim e, konuştuğumuz şeylerin tümü aslında siyasal bir iletişim makinasının e, bizi konuşturduğu bir e, evren. Yani e, Cumhurbaşkanlığında konuşulması istenen, gündemin e, belirleyicisi olması istenen konular step step, adım adım belirleniyor e, ve mahkemeler olabilir, başka siyasi aktörler olabilir, ittifak halinde olduğu grupların sözcüleri olabilir ya da tırnak içinde gazeteci olarak bilinen bazı isimler olabilir. Bunların marifetiyle topluma aktarılıyor, önce konuşturuluyor, beklenti yaratılıyor. Konuşulunca tabii toplumsal reaksiyon görece azalıyor çünkü beklenen bir şey haline geliyor. Daha sonra da gerçekleşiyor. Dolayısıyla toplumsal refleks minimize edilmiş oluyor. Şimdi buradaki en önemli şeylerden bir tanesi şudur. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut seçilen yönetiminin Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetmeye devam edebilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve seçmenlerinden daha nicelik bakımından kalabalık bir güce ihtiyacı var. Yani biliyorsunuz son on senede AK Parti yüzde kırk dokuz buçuk elli bandından yüzde otuza geriledi. Bu gerilemeyi birbirine benzemeyen ittifak ortaklarını kendi yanına çekerek gidermeye çalıştı. Halbuki Cumhuriyet Halk Partisi yüzde elliden otuza gerileyen iktidar partisinin tam tersi bir şekilde iktidar partisinin yarı oyuna sahipken şu an iktidar partisiyle aynı oya sahip. Yani on senede e, inanılmaz bir eşitlenme oldu. Türkiye'de şu an iki tane büyük parti var. Bir tanesi iktidarın sahibi, bir tanesi muhalefette ama son yerel seçimlerinde e, büyük şehirlerde büyük zaferle çıkmış, motivasyonu çok güçlü, e, genç bir kadroyla yöneten bir e, ana muhalefet partisi var. Dolayısıyla bu dinamizmle Tayyip Bey'in baş edebilmesi normal e, eski Türkiye şartlarında çok mümkün değildi.
Çok mümkün olmadığı için de e, Cumhurbaşkanlığı çatısı altında yasama, yürütme, yargıyı cem ederek, birleştirerek bizim alışık olmadığımız bir şey ortaya çıkardı. Şimdi Sezin Hanım e, çok doğru bir noktaya temas etti. Rusya tecrübesiyle Türkiye tecrübesi arasındaki farka ben de şeddeli bir şekilde altını çizmiş olayım. Hakikaten bizim milletimiz yüz elli senelik bir sandık geleneğine sahip. Benim tabirimle de fevkalade sandık severdir ve seçimden seçime hatırlanmanın kendi ruh dünyasında, zihin dünyasında yarattığı mutluluğu, rahatlığı terk etmez. Neden terk etmez? Çünkü biliyorsunuz normal zamanlarda ulaşmakta zorlandı. Tabii buradaki siyasetçileri tenzih ederim, dinleyenlerin halkla teması olanlarını. Ee, ulaşmakta zorlandığı milletvekiline, bakana, belediye başkanına seçim sattı mailine girildiğinde e, seçmenin karşısında önlerini iliklerler ve onların e, hoşuna gidecek şeyler söylemeye çalışırlar, gönüllerini almaya çalışırlar. Dolayısıyla milletimiz seçimin manasızlaştığı bir Türkiye'ye asla yaklaşmaz. Biz bunun çalışmalarımızda sorusunu da sorduk. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın ömür boyu Cumhurbaşkanı olarak kalmasına nasıl bakıyorsunuz diye. Toplumun yüzde yetmişinden fazlası buna karşı. AK Parti'ye oy veren seçmenin yarısı buna karşı. Dolayısıyla Türk milleti çok net olarak demokrasiyi benimsemiş, özümsemiş bir millettir. Ha denilebilir ki ya sandıktan sandığa demokrasi yeterli bir demokrasi mi? Şüphesiz ki yeterli değil. Ama Sezin Hanım'a atıfla söyleyeyim. Türkiye bir Rusya'da değil. Türkiye'nin Rusya olması için toplumu dışarıya çıkarıp başka bir toplumu buraya getirmemiz lazım.
Peki.
Bu da e, mümkün olmayacağı için pratikte böyle bir ihtimal yok. Ama bu söylediklerimde ayrıca bir rehavete yol açmamalı. Çünkü bu söylediğim orta ve uzun vadede Türkiye'nin sigortasıdır. Ama kısa vadede çok büyük başımızda gaileler var. Demokrasi bakımından, hukukun üstünlüğü bakımından, gençlerin istikbali bakımından. Bakın Türkiye'de ilk defa, belki de Türk tarihi boyunca ama bilebildiğimiz bakımdan söylemek gerekirse Cumhuriyet tarihi boyunca ilk defa bir nesil kendisinden önceki nesillerden sosyoekonomik olarak daha geri durumda.
Bu çok önemli.
Bu çocuklar geleceğini kaybettiklerini düşünüyorlar.
Doğru.
İşte bu umutsuzluk nedeniyle öfkeliler ve biraz önce söyledim, on dokuz Mart süreci sonrasında yüzde doksanından fazlası Ankara'daki kitleyi biz araştırdık gösteride, gösteriye çıkan arkadaşları, gençleri yüzde doksanından fazlası protestocuların gençlerden oluşuyor. otuz yaş altından oluşuyor. Hatta yüzde seksen dördü yirmi beş yaş altından oluşuyor. Ve bunların da önemli bir kısmı üniversite gençliği. Üniversiteyi manasızlaştırdılar.
Üniversiteyi işsizliğin ötelendiği, ertelendiği bir gecikme alanı olarak, bekleme alanı olarak tasarladılar ve maalesef öfkeli, öfkesinde son derece haklı bir Türk gençliği yarattılar.
Peki.
Eğer bir değişim olacaksa e, milliyetçi, Atatürkçü, ulusalcı hassasiyetleri çok yüksek. Bu gençlerin öncülüğünde, lokomotifliğinde olacak kanaatindeyim.
Peki. Var mı Hüseyin Bey, Mithat Bey'in söyledikleri üzerine e, eklemek istediğiniz bir şey, katkı yoksa teşekkür edeyim size.
Ee, te- teşekkür ederim. Mithat Hocam çok efsunlu bir kelime kullandı, kavram kullandı daha doğrusu. Esasında diğer söylediklerine de katkı yapmayı çok arzu ederim ama kalkmam iktiza ediyor. O yüzden affınıza sığınıyorum. Umudun örgütlenmesi kavramını kullandı Mithat Hocam.
Evet.
Bu umudun örgütlenmesi çok kritik bir kavramdır. Esasen e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kurucu genel başkanı olarak kabul ettiğimiz Mustafa Kemal Atatürk, milli mücadeleyi örgütlemek için Samsun'a çıktığı Amasya, Erzurum, Sivas ve Ankara yolculuğunda e, her ne kadar çok büyük askeri zaferler kazanılsa, düşman denize dökülse de nihayetinde o arada esas büyük performansını, milli performansını hangi sahada sergilemiştir derseniz bana, büyük bir siyasal iletişim performansı sergileyerek umudu örgütlemiş ve milli bir seferberlik haline Türk milletini getirmiştir derim. Dolayısıyla Sayın Özgür Özel'e atıfla söylüyorum. Elbette yüz sene öncekinden daha zor durumda değil Türkiye. Bu sıkışmışlık, bu kutuplaşma değil. Ama Atatürk kabiliyetinde bir siyasal iletişim performansı ortaya koyacak, kurmay akla sahip ve o neslin sürekli kendini tahkim eden, kendi tahkimatını ve kendi kabiliyet artışını millet namına bir mevzi olarak kodlayan ve kendilerini millete vakfeden e, elitlere o zamanla bu zamanı kıyasladığımızda bu zamanın lehine bir durumda mıyız diye bir soru işareti koymak isterim ama uzatmamak için daha tafsilatlı anlatmıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Daha sonra geniş geniş sizin de uzun vaktinizin olduğu bir akşam konuşuruz bunları. Hüseyin Bey çok teşekkürler. Sağ olun bu yayına katıldığınız için.
İnşallah. Sağ olunuz.